Değerli takipçilerimiz, Mahsere bin dokuz yüz kırk sekiz firması bize pişmaniye gönderdi. Çocuklara dağıtmamızı istedi. Biz de pişmaniyeleri poşetledik çocuklara dağıtmak için. Mahsere bin dokuz yüz kırk sekiz firmasına teşekkür ederiz. Allah hayırları kabul etsin. Değerli takipçilerimiz, Mahsere bin dokuz yüz kırk sekiz firmasına çok teşekkür ediyoruz. dört kutu pişmaniye bize göndermiş, çocuklara dağıtacağız diye. Biraz sonra poşetleyip çocuklara akşama doğru vereceğiz, dağıtacağız. Mahsere bin dokuz yüz kırk sekiz firmasına çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırları kabul etsin. Poşetleyip çocuklara dağıtacağız. Şimdi pişmaniyeleri açıyoruz. Dağıtmaya gideceğiz inşallah. Allah Mahser bin dokuz yüz kırk sekiz firmasına teşekkür ediyoruz. Çocuklara dağıtmamızı istedi. Allah kabul etsin. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Dağıtmaya gidiyoruz şimdi. Al pişmaniye bugün dağıtıyoruz. Da- dağıtan kişiye dua etsin.
Allah kabul etsin. Teşekkürler.
Dağıtan kişiye dua edersiniz. Pişmaniyedir bu. Bugün pişmaniye dağıtıyoruz ha. Pişmaniye. Hadi.
Teşekkür ettin mi oğlum?
Herkes bir tane. Al sen pişmaniyedir bu pişmaniye.
Bu ne?
Pişmaniye.
Pişmaniye. Abi bir daha bir tane daha bir.
Oui.
Abi.
Pişmaniye ha.
Abi bana bir kardeşim.
Herkes bir tane pişmaniye.
Kardeşim.
Gelin. Tut tut bak. Al pişmaniye alın. Bir de pişmaniyedir yersiniz. Al sen de.
Abi abi abi.
Al.
Abi abi. Pamuk şeker.
Aynı aynıdır hep aynı. Al.
Abi bu nedir?
Pişmaniye pişmaniye. Al sen de. Pişmaniye yersin.
Abi ne?
Pişmaniyedir yersin. Al. Biri daha diyor, bize dağıtıyoruz. Gel. Gel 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 gel. Al. Pişmaniye. Al yersin güzel ha. Al abi çocuklar yer. Pişmaniyedir. Biri daha diyor, biz de onu hayrına dağıtıyoruz. Al. Bir tane bir onu. Gel. Bunu buraya verelim. Al. Bir herkese bir tane. Gel. Pişmaniyedir. Yersin.
Baba bak.
Çok güzel pişmaniye. Dua edersin.
Üstün. Kardeşim var da.
Herkese bir tane veririz bak. Gel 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 ha.
Al.
Allah kabul etsin. Yok, bende var بس kızım var. Eyvallah.
Gel gel gel, hadi bir de pişman yersin ha. Al gençler.
Berivan. Ben de.
Bak almayan kişi. Gel.
Abi.
Bir de pişman yersiniz. Çok güzel pişman yer. Dağıtan kişiye dua edersiniz. Gel.
Berivan.
Al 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 al. Pişman yiyeceksin. Çok güzel pişman ye. Dağıtan kişiye dua edersiniz. Bir tane de